Evet, otelden çıktık, zinciri falan yağladık. Ee, şu an işte tam o etek metek diyordum ama Transfăgărășan'ın etekleri, şu an tam eteklerindeyiz. Hafiften hafiften böyle bir yükselmeye başladı. Ee, şimdi konuşacağımı konuşup artık tırmanışa geçtik mi sadece görüntü alacağım. Yani konuşmayacağım. Çünkü konuştuğum zaman yoldan tat alamıyorum. Ee, ne diyecektim? Ha, dediğim gibi işte benzinimiz dolu. iki yüz elli kilometre. Bu sefer çok zorlamayacağım. Yani yüz kilometre kala benzin alacağım. Bilmiyorum o dağlarda mağlarda benzinlik olur mu? Ortam nasıl, nedir ne değildir? Belli bir yerinde yok zaten. Zaten şöyle tepeye çıktıktan sonra orada bir düzlük var. Transalpina'ya gelmeden önce de ee, sanırım bir iki yerleşim merkezi var. İşte dediğim gibi ufaktan ufaktan böyle bakın tırmanışlar başladı. Böyle tatlı tatlı gidelim bakalım. He, onu şey diyecektim ya, ben hiç motorcu görmedim. Saat dokuz. Acaba diyorum ben mi çok erken <laughs> çıktım yoksa ben mi çok geç çıktım? Gördünüz değil mi nasıl hopladık orada? İşte o yüzden yola insan güvenemiyor. Rota güzel ama yol kötü. Bakın gene hoppa. İyi analiz etmek lazım. Yolunu, yolu. İşte o koyulukları filan. Tümseklerde de böyle görüş açısından dolayı ufak böyle bir gariplikler oluyor. Ora anlayabiliyorum. Eğer sağlam dikkat ederek gidersek. Neyse ben şimdi kapatacağım. Güzel virajlar olduğu zaman sadece görüntü amaçlı. Adamlar gitmiş de geliyor herhalde.
Görüntü amaçlı çekim yaparım. Böyle köylerin içinden şimdi tepeye doğru e, gidiyoruz. Sanırım şu sağ tarafıma doğru şu an saat on yönünde elektrik direkleri var. Şu an tam oraya doğru saat on iki yönüne doğru döneceğim. Evet, şu an karşımda. Sanırım o aradan doğru yukarı çıkacağız. Bakalım. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet, arabalar sıkıntı yapıyor. Çok araba var. Ara ara fazla da şey yapmadan bunları geçmem lazım. Ha şimdi burada niye fren yapıyorsun ki? Ya birinci vitese düştüm ya. Ya yol akıyor yani, o kadar da sert viraj mı olur yani? Hala fren yapıyor adam ya. Ama acayip bir yer ha. Bakalım ayıları ne zaman göreceğiz. Burada ne var? Bağlım ışık mı var? Anacığım ayı var lan. La siz manyak mısınız? Aha sana ayı. <laughs> Herhalde millet buraya ayı görmeye geliyor. Lan siz ayıya bakıyorsunuz durmuyorsunuz da. Ben nasıl duracağım? Manyak mısınız nesiniz ya? Anne bu dağın içinden çıkan tüneller ne lan öyle? Biz oralara mı çıkacağız? Lan korkmaya başladım valla. Ben gene bu arabaların arasından gideyim. <laughs> En azından bir şey olur olur şeyin arabaların üstüne çıkarız.
<clears throat> Evet, bu da kendine has, kendine, kendine münasır mı derler? Hani değişik bir daha değişik bir yapı. Ah, ben motorla gitmeye korkuyorum. Ayı mayı hesabına bunlar yürüyor. Enteresan. Yani küçük müçük ayılar mayılar ama yine de bak görüyor musun? Tünelin içi hemen ıslak. İlk girişte fark etmesem kuru olduğunu sanacağım. Evet, herhalde burada da ayı var. Ben böyle bir yavaşlayayım. Ayının yanında durmak istemiyorum. Evet, ayı orada. Adamlar duruyor da benim bir savunmam yok. <laughs> Ben köpekten bile korkan adamım. Ama ayılar şey ya, bakıyorum böyle halinden bezmiş. Hiç o ayı heybeti yok yani. Allah Allah. Ne yapıyor bu insanlar burada? Ha, burası baraj.
Şurada duralım, biz de resim çekinelim. Gördünüz değil mi? Tek ülkemizde değil yani. Adam virajın içinde sollamış ha, virajın içinde. Yani bak ben ne kadar sakin geliyorum değil mi? otuz, kırk. Yani oldu da deli bir insan orada denk gelse, e hadi geçmiş olsun. Adam virajın içinde sollamış ya. Bu nasıl bir özgüven yani? Bu özgüven değil aslında. Yani neyse ya. Yoluma bakayım. Asabım bozuluyor.
O neydi lan? <laughs> Pusu atmış şerefsiz ya. O büyük de ama. Ne kadar kamufle oluyorlar. Vallahi görmedim. Son anda bir kafayı oynattı, o zaman fark ettim. Benim öndeki grubu yakalamam lazım. Genelde bariyer arkasında duruyorlar da. Yollar da dar. Çok sert ya virajlar. Herhalde bu kartı böyle dolduracağız. Vallahi kendimi hiçbir <laughs> böyle bir ortamda düşünmüyordum. Ulan bu arabaları da yakalayamadık, değil mi? Şu an muhtemelen arkadaki gruba da fark attım. Öndeki grup da piyasada yok.
Allah'a şükür bir şeyler var orada. Yok, bura bilmem çaycı, börekçi. Heh. Grubu yakaladım. <laughs> Bir oh çekelim. Şuna bak ya, resmen güneş görmüyor. Hava açık ama bayağı karanlık. Ana, bu demin önümdeki şey benim. Bunun bir önüne mi geçsem ben? Bu çok yavaş gidiyordu. Ulan yine mi ayı gördü bunlar? Ha, orada. Beyaz arabanın yanında. Yavru ayı ya o. Ya annesini yeni terk etmiş. Bilmiyorum. Annesi pek bırakmaz öyle. Ayrılmamışlarsa ama. Hakikaten belli olmuyor. Bak arabaya bakıyorum. O niye durmuş diyorum. Tamam mı? Hani ayılar için duruyorlar. Ama böyle bakıyorum göremiyorum. Sonra böyle bir kıpıl kıpıl ediyor. Ondan sonra dikkat ediyor, görüyorum. Ya bu da şimdi yani ben o önden gitmeyi bilmiyorum sanki ya. Al işte bak. Bunlar işte bak. Bunlar kafadan sorunlu insanlar. Anlıyorsun? Hangi birini geçeceksin burada? İnsanlara da sıkıntı oluyorsun ya. Al bir tane daha.
Ya adam gidiyor löp diye yanında duruyor ya. O da büyüktü. Bak adam hala gidiyor bak. Viraj miraj demiyor, gidiyor ya. Yani nereye neyi yetiştiriyorsun ya? Gecenin on ikisinde gel. Ondan sonra bas nereye basacaksan. Bu Romanya iyi ki buradan para almıyor ya. Aşağıda da şey var. Baraj. Hala biz barajın etrafındayız. Bence bu barajı geçince ta görmeyeceğiz herhalde bunları. Neyse bu kadar ayı yeter. <laughs> Kapatayım biraz. Evet, sekiz yüz metreye geldik. Dediğim gibi o gölün etrafı, barajın etrafından çıktık. Şey de yok. Ben yavaştan bunları tıngır mıngır geçeyim gideyim. Bu yol bunlarla bitmeyecek gibi gözüküyor. Vay, adam neler yapmış buraya. Vay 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 vay. O ormanın içine doğru.
Evet, önümüzdeki ekibi atlattık. Karavan maravan. Ne varsa vardı ya. Hoppa. Daha ayı mayı yok. Bakın güzel yol, kötü yol. Ayı mayı yok diyor da kim bilir kaçının yanından geçmişizdir. Aynı böyle devam yani, hiç bir değişik bir şey göremedim. Sağ sol, sağ sol. Ee, doğa aynı. O asıl tırmanışa daha başlamadık. Bence. Ee, evet. Hala o gölün, o şey baraj gölünün yanlarından yanlarından gidiyoruz. Şuna da bir elveda diyelim. Hoppa. Yani bu rota aşağı yukarı Temmuz'un başında açıldı yani. Belki Haziran'ın sonu, hani bilemiyorum. Motorculara da selam verdik ve hala <laughs> G S bin üç yüz göremiyorum. Yani kaç kilometre yol geçtim. Alplerden, oradan buradan, İtalya'dan, bakın buralardan hep motorcu rotaları bunlar. Yani bir elin parmağını geçmez. Abi çok kötü yapmışlar. O ne ya?
Bir insan bu kadar çirkin motor yapmak için uğraşır mı ya? Çirkin motor yapmak için uğraşmış. Ha, ona göre hafifliği, yol tutuşu, gücü, osu, busu, teknolojisi iyidir, onu bilmem. Ama insanların ilk tercihi yani sıralamada abi tipidir ya. Sen acayip çirkin bir motor yaptıktan sonra ona istediğin teknolojiyi koysan ne olur yani? Zaten var o teknoloji, teknolojilerin çoğu yani. E o zaman insanlar ne yapıyor? Güzele olana gidiyor. E kime gidiyor işte? Ducati'ye gidiyor. Afrika'ya gidiyor. Ne bileyim. İşte her neyse. Yine ileride sol bir sert viraj. Burada vites iki. Kontrayı verdik. Bakış. Ama yine de ı-ı, çok sert. Yine kapatayım. Arada gene açarız.